Ve bazı soruları getiriyor bize. Kıldığımız namaz çirkinlikler ortasında güzel bir örnek olarak belli oluyor mu? Toplumda hile ortasında bizi olumsuz hallerden alıkoyuyor mu? Allah'ın rızasının olmadığı bir ortamda fark edilmeyenlerden miyiz? Yoksa kötülüğün bulunduğu bir ortamda, burası çok önemli, kötülüğün bulunduğu bir ortamda namazımızla ayrılıyor ve ayırt ediliyor muyuz? Konuya girmeden önce biraz önce hava durumuna baktım da gelirken de bayağı soğuktu zaten. Siz de hissetmişsinizdir. <laughs> Eksi 14 hissedilen. Yani bu soğukta böyle bir havada Eskişehir gibi zorlu bir yerde bu soğukta çıkıp gelmişsiniz. Tabii bunun arkasında olan etken de hem Allah'ın rızası hem de bir şeyler öğrenmek. Allah içinizdeki bu aşkı hem devamlı kılsın hem arttırsın. Bu konuyla beraber bir konuyu da işleyeceğiz zaten bugün. Peygamberlerin zaten en dikkat çekilen özelliklerinden biri de davalarında sebetkar olmaları. Yani devamlı bir şekilde ilerleyebilmeleri. Maalesef bizim de bu dönemde en fazla şikayetçi olduğumuz veya etkilendiğimiz bölüm de bu. Devamlı olamamamız, sebetkar olamamamız. Yani gerek ibadetlerimizde gerek Allah'ı tanımada belirli bir şeye başladığımızda onda devam edemememiz. Ama peygamberler hayatları boyunca bunu devam ettirip gelmişler ve böyle de bize ders veriyorlar. Bugün de onlardan birinin kıssasına değineceğiz. Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasını. Namazla ilgili olan bölümü Kur'an-ı Kerim'de. Onunla paralel üstadın tefsir ettiği bir yer var. Orada namazın, daha doğrusu namaz, oruç, zekat, ibadetlerin neden tekrarlı bir şekilde yapıldığı konusunu açıyor, anlatıyor bize. Burada direkt sözlerinden değinirsem, ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi maaş ve made, yani dünya ve ahiret işlerinin tanzime sebeptir. Evet, ibadetlerimiz hem bu dünyada huzurumuzu getirmekte hem de ahirette huzuru getirmekte, planlamakta. Bunun yanında da dünyevi işlerimizi de düzene sokmakta. Yani kılınan 5 vakit namaz bizim günümüzü planlamakta ve hayatımızı düzenli bir şekilde geçirmemize vesile olmakta. Ve aynı zamanda bu ibadetler şahsi ve nev'i kemalata vasıtadır. Hem şahsi kemalatımız kişisel hem de çeşitli kemalatımızı geliştirmede vasıtadır ve Halik ile abd arasında, yani yaratıcı ve kul arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. Evet, ibadetin devamlı kılınmasının en büyük nedenlerinden biri de bu yaratıcıyla olan bağlantıyı koparmamak, devamlı bir şekilde ilerletebilmek. Belki hani ibadetler olmasa biz dünyevi meşgalelerin meşguliyetinden, gafletinden kendi yaratıcımızı Bize annemizden, babamızdan, devlet başkanımızdan, öğretmenimizden daha fazla şey yarar sağlayan yaratıcımızı tanımaktan uzak duracağız. İşte ibadetlerin devamlı olmasının temel sebebinden biri de bu. Her an onunla rabıta kurup, bağlantı kurup onu tanıyabilmek, hatırlayabilmek. Cenab-ı Hakk'ın bir diğer etkene geçiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için, yani Allah'ın emirlerine uygun bir hayat yaşamak için, emirlerine ve nehileri de emretmediği olumsuz şeylerden uzak durmak için sani'nin azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Sani'nin azametini biz zihinlerde tespit edebilirsek eğer, bir önce bahsettiğim emir ve nehilerine, yani emirlerini uygulamakta, emretmediklerini uygulamamakta kendimizi kontrol edebiliriz. Direkt şeyden düşünebiliriz aslında. Basit bir örnek verelim. Sınav esnasında mesela öğretmen varsa sınıfta sen kopya çekemezsin. Hele bir de başının ucunda dikeliyorsa hiçbir yere bakamazsın. Ama bir dışarı çıktığında artık her yere bakabiliyorsun, kopyanı çekebiliyorsun, alabiliyorsun. Aynı onun gibi. Biz de zihnimizde devamlı bir şekilde Allah'ın varlığını tespit edebilirsek, tespit ettirebilirsek Allah'ın emirlerini uygulamakta da kolaylık çekiyoruz ve kendimizi bir zorundalığın içinde hissediyoruz. Zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Bu tespit de ancak akaid ile, yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur. Yani inancı sağlamakla olur, inanmakla olur. İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi, imani hükümler derken işte neden Allah'a inanıyorum, neden Kur'an-ı Kerim, neden melekler, neden namaz kılıyorum, neden kelime-i şehadet tarzında, bunun arkalarını doldurabilmek. Bu hükümlerin arkalarını biz doldurabilirsek zihnimizde Allah'ın tespit ediyoruz. Yani oraya sabitliyoruz. Bu tespit ettirilme de ancak tekrar ile teceddüt eden ibadetle olur. Bu öğrenme modelinde biz tekrar ile yaparsak etkili olabiliyor. Mesela bunu şahsi dünyamızda da fark ederiz. Yeni bir ders almışızdır. O dersi ilk anlattığında hoca anlarız. Çok güzel bir şekilde hatta anladığımıza inanırız, anlatırız yanımızdakilere. Ama onu tekrar etmediğinizde bir hafta sonra unutmuşsunuzdur. Ve o zaman ne kıymeti kaldı? Hiçbir kıymeti kalmaz. O yüzden tekrar hem ibadetleri yapmamızda hem de kendimizi geliştirebilmemizde çok önemli. Çok güzel bir söz vardır Zübeyir Gündüzalp'in. Tuğlaların üst üste konulması tekrar değil, inşadır. İşte bizim yaptığımız ibadetler de iman hakikatlerinin arkasını öğrenmek de bir tekrar değil, bir inşa sebebi oluyor. Kısacası bizim ibadetlerimizin tekrarlı bir şekilde olması hem hayatımıza düzen katıyor hem de Allah'la aramızda rabıtayı sağlıyor. Bu rabıta sayesinde biz onun emirlerine uyabiliyoruz ve aynı zamanda o emirlerine uymak için ihtiyaç olduğumuz ilmi de almak zorunda hissediyoruz. Şimdi Şuayb Aleyhisselam'la olan kısma gelirsek, Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Hud suresinde geçiyor. Onlara şöyle dedi: Ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Ondan başka ilahınız yoktur. Ölçüyü, tartıyı eksik tutmayın. Ben sizi maddi bakımdan iyi bir durumda görüyorum. Ama doğrusu hakkınızda Kuşatıcı bir azap gününden de korkuyorum. Ey kavmim! Ölçüyü, tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların mallarının değerini düşürmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak başkalarına zarar vermeyin. Eğer müminseniz Allah'ın bıraktığı meşru kazanç sizin için daha hayırlıdır. Ben üzerinize bir bekçi değilim. Şuayb Aleyhisselam da tıpkı diğer peygamberler gibi kavmine gelip bazı uyarılarda bulunuyor. Ama bu uyarılarda farklı bir itiraz alıyor. Atalarımızın taptıklarını terk edip mallarımız hakkında dilediğimizi yapmaktan vazgeçmemizi sana namazın mı emrediyor diye kavmi itiraz ediyor. Aslında sen yumuşak huylu ve aklı başında bir kimsesin. Bunu da arkasına ekliyor. Şimdi biraz daha bu konuları analiz edip içine girelim. Kavminin itirazını incelediğimizde tabi bu olayları direkt o olayın içine tarihe gidip bakmadan bakmayalım. Bizzat tarihi buraya getirip kendi hayatımıza bakalım. Kendi hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Oradan pay çıkaralım. Mesela kavminin itirazına baktığımız şeylerde aslında biz de bu devirde Allah'a emirlerine karşı geldiğimiz şeylere bahane olarak öne sürülen nedenler. O zamanlar kavmi itirazında nasıl atalar bahanesini öne sürüyorsa tıpkı bu devirde de insanlar yaptıkları yanlışın nedenlerini atalar bahanesiyle, atalarım veya işte atalar genel bir isim de çevremdeki insanlar, büyüklerimden böyle öğrendiğim için böyle yapıyorum bahanesine sığınabiliyor. Nedenlerde tanır ve uzak durursak nasıl o kavim uzak duruyor, Şuayb Aleyhisselam'dan uzak durmuyor, ona bahane üretiyor, ondan inanmıyor. Biz bunları bilirsek Peygamber Efendimiz'e daha fazla yaklaşmış oluruz. İkinci bir bahane de mallar oluyor. Ellerindeki malları kendilerinin kazandığını, kendi güçleri, kendi emekleri kazandığını söyleyip Allah faktörünü, yani Allah'ın yarattığı faktörü görmemezlikten geliyorlar. Eğer biz de bir nimette ne kadar emek verirsek verelim, hiçbir şekilde bir varlığı oluşturma şansımız yok. Yani sıfırdan yaratma şansımız yok. O yüzden bir verilen kazançta, kazancın karşılığında bizim Allah'ı görebilmemiz lazım. Bu da şükürlü oluyor. Ardından gelen şey de dilediklerini yapma. Burada mesela biz de bu dönemde rastladığımız bir şey. Mesela kazandığımız malları paylaşmama. Hani bir hadis var ya, komşusu aç yatarken kendisi tok yatan bizden değildir. Yani bu hadise mazhar olmamak için lüks semtlerde yaşama gereği duyan insanlar var. Ama biz mallarımızda dilediğimiz şekilde şekillendirme kuvvetine sahip değiliz. Biz Allah'a inanıyorsak o malın zekatını vermeliyiz, paylaşmalıyız, komşumuzu doyurmalıyız, sadakamızı geriye getirmeliyiz ki Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi gibi olmayalım. Aslında sen yumuşak huylu ve aklı başında bir kimsesin diyor. Tıpkı Şuayb Aleyhisselam biraz önceki ayetin sonu Şuayb Aleyhisselam'a. İşte bu devirde de biz maalesef toplumun içinde ne kadar hani yumuşak ve aklı başında olduğumuz bir dönemler var. Mesela lise döneminde olur bu genelde.
Bazı yanlışlara yanlış diyebilirsiniz hiç çekinmeden. Ama maalesef durum ilerledikçe, yaş büyüdükçe toplumun yanlışları bazıları için doğru oluyor. İşte hani mesela olur yani rüşvettir, çorba parasıdır falan. Onlar sanki doğruymuş gibi aksettiriliyor. Ama bizim bunu devamlı bir şekilde Şuayb Aleyhisselam gibi hayatımızın her anında devamlı bir şekilde ilerlettirmemiz lazım. Yani biz yumuşak huyluluğumuzu da ve aklı başındalığımızı da devam ettirebilmemiz lazım. Topluma uymadan, toplumun yanlışlarını doğrularını doğru bir şekilde kabul etmeden. En manidar konu ise zaten buradaki ana bahsedeceğimiz mevzu da bu zaten. Kendilerine benzemeyiş sebebini doğru tespit etmesi kavmi. Bunu sana namazın mı emrediyor? Yani bu kadar öğüt vermesinin veya doğruya çağırmasının nedeni bunu sana namazın mı emrediyor diye itiraz ediyorlar. Şuayb Aleyhisselam'ın da zaten ana meselesi bu ortamın kirlerinden namazıyla uzaklaşabilmesi. Yani bu ortamın yanlışlarını namazı vesilesiyle yapmaması. Ve aynı şekilde de namazı hem onu kötülüklerden uzaklaştırıyor ve o bu kötülüklere karşı da bir kenarda durup beklemiyor. Bu yanlışlığı belirtiyor, ifade ediyor ve düzelmesi için kavmin de bunu söylüyor. Bunu söyleten şey de namaz oluyor. O namaz, Kur'an-ı Kerim'de geçen Şuayb Aleyhisselam'ın namazı da bize kıssadan hisse olarak kendi namazlarımızın kontrolü için uygun bir ölçü oluyor. Ve bazı soruları getiriyor bize. Kıldığımız namaz çirkinlikler ortasında güzel bir örnek olarak belli oluyor mu? Toplumda hile ortasında bizi olumsuz hallerden alıkoyuyor mu? Yani yanlış durumdan uzaklaşmamız sebebimiz namazımız oluyor mu? Yoksa namazımı kılıyor olsam da rahat ve huzur içinde normal addedilen kötülükleri biz de normal olarak işliyor muyuz? Hem namazımızı kılıp hem de toplumun yanlışlıklarına devam mı ediyoruz? Başkalarının da bu kötülüklerden azade olması yönünde bizi gayrete sevk ediyor mu? Namaz kılmamız aynı zamanda kendimizi kötülüklerden uzak tutarken başka kötülüklerin olduğu ortamları da düzeltmek için bizi bu gayretin içine sokuyor mu? Yoksa kendi çapımızda bir hayata mı itiyor? Diğer bir deyişte de namaz kıldığımız halde emri ilahiyeye uymayan fiilin olduğu ortamda, Allah'ın rızasının olmadığı bir ortamda fark edilmeyenlerden miyiz? Yoksa kötülüğün bulunduğu bir ortamda, burası çok önemli, kötülüğün bulunduğu bir ortamda namazımızla ayrılıyor ve ayırt ediliyor muyuz? Yani biz o ortamda namaz aklımıza gelerek ayrılıyor muyuz? Bazı yanlışlıklardan vazgeçiyor muyuz? Uzak duruyor muyuz? Veya bunun temel nedenini biz namaz olarak aksettirebiliyor muyuz insanlara? Tabii bu çerçevede değerlendirdiğimizde, namazımızı düşündüğümüzde terazi gibi bir şey çıkıyor önümüze Kur'an'a baktığımızda. Bir ucunda Şuayb Aleyhisselam'ın bu namazı, öbür ucunda da Maun suresinde geçen gösteriş için namaz kılarlar ayeti. İki ucu var yani bu işin. Şuayb Aleyhisselam'ın namazına yaklaşmak ana gayemiz olurken gösteriş için namaz kılmaktan da uzak durmak lazım. Dolayısıyla imandan sonra en yüksek hakikat olan namazın dünyamıza, hayatımıza, 24 saatimize ne şekilde yönlendirdiğinin muhasebesini yapmamız gerekiyor. Yani bizim namazımız acaba bizi kötülüklerden uzaklaştırıyor mu? Yoksa biz kötülükleri rahatça işlerken kıldığımız namaz aklımıza gelmiyor mu bile? İşte bu anlamda Allah da hepimize Şuayb Aleyhisselam'ın kıldığı gibi bir namaz kılabilmeyi ve tüm peygamberlerin bu konuda sebatkar bir şekilde ömrü boyunca davasını yaşayıp namazını devam ettirdiği gibi bir hayat kılmayı, hayat yaşamayı da nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.